Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan okumalar programındayız. Programımıza teberrüken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, âlinin, ashabının, Nebiler silsilesinin, Sadat-ı Kiram Efendilerimizin aziz ruhlarına, şehitlerimizin ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, ümmetimizin muhafazasına, bütün ümmeti Muhammed'in selametine vesile olmak üzere bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif'le başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Aziz dinleyenlerim, Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan İslam Kahramanları adlı eserini okuyoruz. Hazret tabi bu kitabında daha çok bu ikinci cildinde tarihimizden bizlere izler bırakan, canlarını, mallarını bu uğurda, vatan uğrunda, din uğrunda veren aziz şehitlerimizin, kumandanlarımızın, askerlerimizin hatıralarını derlemişler ki gelecek nesiller de üzerlerinde yaşadıkları bu aziz vatanın hangi bedellerle kendilerine bırakıldığını tanısınlar, bilsinler diye. Musa Efendi merhum tabii ki daha çok hayatını irşatla geçirmiş bir insan. Hem mürşidine hizmet etmiş, hem daha sonra da bir mürşid olarak da Anadolu'nun köylerinde, kasabalarında, şehirlerinde marifetullah tohumlarının yeşermesi için gayretler göstermiş. Ama bütün bunlar bir vatan toprağında olduğu için de Özellikle de tarihimizin kahramanları noktasında Hazretin çok güzel bir hassasiyeti vardı. İsterdi ki genç nesiller bu vatanı bize emanet eden kahramanları tanısınlar. Bunun için de İslam Kahramanları diye üç ciltlik bir eseri var. Birinci ciltte daha çok sahabe-i kiram efendilerimizi, ikinci ve üçüncü ciltte de tarihimizden güzel kahramanları bizlerle buluşturmak istiyor. Ve bugünkü okuyacağımız bölüm Önce Vatan. Evet, önce vatan. Cenab-ı Hak bu aziz vatanı bizlere emanet etmiş. Bizler de bu vatanın çocuklarıyız. Ezanımızla, Kur'an'ımızla, medeniyetimizin temel değerleriyle inşallah bu vatana hem hizmetlerimiz hem de bu vatandaki nöbetimizi güzel yapmış oluruz. Evet, önce vatan. Sene bin sekiz yüz yetmiş yedi, aylardan Kasım. Ruslar Erzurum'a kadar geldiler. Kasıp kavuran dondurucu soğuğa rağmen kalplerde alev alev yanan vatan müdafaa etmek sevgisi var. Aziziye tabyalarına giren Ruslara karşı Erzurumlu kadın, erkek, çocuk ve ihtiyarlardan meydana gelen gönüllüler ordusu, Türk'ün tarihine başka bir milletin harp tarihinde eşi bulunmayan çok şanlı bir savaş yazdılar. Tarihe altın harflerle yazılan bu savaşta Türk kadını asırlardır teriyle yoğurduğu yurt toprağını kanıyla sulayarak asaletini göstermiş, vatan müdafasında aşılmaz bir kale olduğunu bir defa daha ispatlamıştı. Erzurum'un kalesinde müdafaa için hazırlanan Gazi Ahmet Muhtar Paşa'ya gelen gün görmüş yaşlı ihtiyarlar şunları söylediler. Vatan ve millet uğrunda kanlarımızın son damlasına kadar savaşmaya hazırız. Biri biri üzerine yığılacak şehitlerimizle ikinci bir kale meydana getireceğiz. Bütün aile ve çocuklarımızla bu asil gayenin önünde öleceğiz. Ama bu şehri asla ama asla bırakmayacağız. Yiğit dadaşların bu sözleri karşısında gözleri yaşaran Ahmet Muhtar Paşa, düşmanı muhakkak yeneceklerini söyleyerek yaralı kalplerine onların su serpti. Kasım ayının yirmi ikinci gecesi sabaha iki saat kala Top Dağı'nda bulunan Aziziye tapyasında ateş başladı ve hemen yayıldı. Erzurum ayağa kalkmıştı. Ortalık ağarırken İç Kale Ayazpaşa mahallesindeki caminin müezzini seksen yaşındaki Hacı Abdullah Efendi minareye çıkarak düşmanın Aziziye istihkamına girdiğini, eli silah tutan herkesin düşman üzerine yürümesini bütün gücüyle söyledi.
Diğer minarelerden de halk teşvik edilince silahıyla, kazmasıyla, yabasıyla herkes Aziziye istihkamına doğru akmaya başladı. Gözü yaşlı analar, hadi yiğitlerim, hadi ağalarım, sizin gibi dadaşlara kurban olayım. Şu düşmanın hakkından gelin, bizi ayaklar altında çiğnetmeyin, analarınız sizi bugün için doğurdu diyerek sel gibi akan kalabalığı teşvik ediyordu. Asker ve halk Aziziye tabyasına varmıştı. Çocuğundan, kadınından, erinden yer yer şehit ve yaralılar çoğalmıştı. Ama buna rağmen yavrusunun şehit düştüğüne bakmayarak kurşun sıkmaya devam eden gözü yaşlı analar, beride anasının düşman kurşunu ile kanayan kalbini sarmadan ileriye atılan yiğit yavrular, daha ötede dedesinin, ağabeyinin, emmisinin yaralarını sarmaya çalışan genç kızlar görülüyordu. Tabya'da saatlerce süren kanlı boğuşma neticesinde Rus askerleri binlerce ölü ve yaralı bırakarak selameti kaçmakta buldular. Rusların teslim teklifine kesinlikle hayır diyen Müşir Ahmet Muhtar Paşa bütün Erzurumları şehri savunmaya çağırmıştı. dokuz Kasım bin sekiz yüz seksen yedi günü şahlanan Erzurumlular ellerinde satırlar, sopalar, tırpanlar, kazmalar olduğu halde Aziziye tabyasına yürüyerek kanlı bir savaştan sonra Rusları Erzurum'dan kovmuşlardı. Böylelikle Türk tarihinin en büyük, en manalı zaferlerinden biri Aziziye tabyasında kazanılmıştı. Şehitlerimize Rabbimizden rahmet niyaz ederiz. Abdülezel Paşa, Dömeke Meydan Muharebesi'nden bir sahne. Düşman topçusu ateşi Pınartepe'ye teksif etmiş, tepeyi cayır cayır yakmaya başlamıştı. Tepede dişini tırnağına takarak mukavemet eden birlikler, Abdülezel Paşa'nın kumanda ettiği birliklerdi. Pınartepe'nin biraz gerisindeki tepede Abdülezel Paşa karargahı ile birlikte bulunuyor ve Pınartepe'deki durumu seyrediyor. Evladı vatan ateşler içinde yanıyor. Biz burada onları seyrediyoruz. Olmaz böyle şey diye söyleniyordu.
Derken Abdülezel Paşa'nın bulunduğu tepeye de düşman mermi yağdırmaya başlamıştı. Paşa'nın sağına soluna mermiler düşüyordu. Mermilerden biri paşaya isabet edebilirdi. Yaveri, "Paşam, burası tehlikeli olmaya başladı. Gerilerde emniyetli bir yere çekilseniz" dedi. Paşa bunu duymamıştı bile. "Söyleyin, atımı getirsinler" dedi. Genç yaver koşarak paşanın atını getirdi. İhtiyar paşa Bismillah diyerek bir sıçrayışta atına bindi. O sırada bir top mermisi atın önüne düştü. Hayvan kişneyerek şaha kalktı. Yaveri, "Paşam, burası çok tehlikeli olmaya başladı. Emin bir yere gitmeliyiz" derken paşa, "Oğlum, ben Yemen'den beri bulunduğum muharebelerin hiçbirinde atımdan yere inmiş değilim. Hiçbir savaşta kıtamın başından ayrılmadım. Ölüm korkusuyla geri çekilmek ha? Askerlerim topların altında kavrulurken ben gizlenmek alçaklığını irtikab edemem. Yaşım ilerlemiş, sakalım ağarmıştır. Devlete, millete edeceğim hizmet burada kalmaktır. Ölüm korkusuyla kaçayım da bana gülsünler mi? Biz buraya gerilemek için gelmedik. Bizim için gidilecek yer oralarıdır diye kılıncıyla gösterdiği tepeler Papalı Patya ve Tırpan tepeleriydi. Benimle beraber gelin diyerek atını Pınartepe'ye sürdü. Fakat alnına gelen bir kurşunla şehit oldu. Yaşamak ölmesini bilen milletlerin hakkıdır. Mehmet Akif Ersoy ne güzel tasvir ediyor. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Ve Şükrü Paşa. Osmanlı Devleti'nin son yıllarında yetişmiş, Balkan Harbi sırasında Edirne'yi kahramanca müdafaa etmiş bir kumandan. Adı Mehmet Şükrü olup Erzurumlu Ayabakan ailesinden kol ağası Mustafa Bey'in oğludur. Annesi Muhsine Hanım'dır. bin sekiz yüz elli yedide Erzurum'da doğdu. Çocuk yaşta askerliğe karşı ilgi duyarak Erzincan Askeri İdadisi'ne girdi. Edirne müdafasında sürdüğü sefalet hayatı neticesinde yakalandığı siyatik hastalığının tedavisi için gittiği Bursa kaplıcalarında zatürreye yakalanarak İstanbul'a dönüşünde beş Haziran bin dokuz yüz on altıda evinde vefat etti.
Dürüst, çok sert bir asker olan Şükrü Paşa, üst makamlara karşı bildiklerini çekinmeden söylemeyi vatan vazifesi telakki ederdi. Siyaset ile meşgul olmamış, hatta asker olarak bundan şiddetle nefret etmiş bir Şükrü Bey'di Paşa. Devletine ve milletine karşı sadakatla çalışmış, namusu ve cesareti sayesinde büyük kahramanlıklar göstermiştir. Bu yüzden İttihat ve Terakki ileri gelenlerinin oklarına hedef olmuştu. Şükrü Paşa'nın Edirne müdafası hakkında Avrupa matbuatında övücü pek çok yazılar ve resimler yayınlandı. Bazı Avrupa memleketlerinde onun hatırasına abideler dikildi. Fransız milleti adına murassa bir şeref kılıcı ile binlerce imzanın yer aldığı bir altın kitap takdim edildi. Ve Edirne nasıl kaybedildi? İsmail Hami Danişment, Osmanlı Tarihi Kronolojisi dördüncü cilt üç yüz doksan ikinci sayfasında şöyle anlatmaktadır. Şükrü Paşa, harbin başında hükümet benden bir aylık mukavemet talep etti. Ben tam yüz elli beş gün mukavemet ettim. Fakat buna rağmen İttihat ve Terakki hükümeti beni derhal emekliye sevk etti ve menkup yani rütbeleri alınmış yaşattı. Bunun çok acı bir sebebi vardı. Harbin başında henüz Edirne muhasarası başlamadan önce İttihatçılardan eski Dahiliye Nazırı Talat Bey gönüllü nefer yazılıp Edirne'ye gelmişti. Maksadı askerlik etmek değil, askeri ifsad etmekti. İkinci derecedeki kumandan paşaların oturdukları binaya yerleşmiş ve tıpkı o paşalar gibi o nefer beye de emir beyler tahsis edilmişti. Nefer yani Talat Bey kumandan paşaların sofrasına oturuyor ve adeta bir nefer paşa muamelesi görüyordu. Talat Bey'in her türlü faaliyetleri hakkında raporlar alıyordum. Askeri harp etmemeye teşvik ediyor, bilhassa Anadolu efradına Rumeli'nin kendi vatanları olmadığından bahsediyordu. O sırada düşman ordusu ilerlemekte ve Edirne muhasaraya düşmek üzereydi. Tabi böyle bir fesada tahammül edemezdim. Talat Bey'i çağırttım. Karşımda askeri vaziyet alan nefer elbiseli fesatçıya beyoğlum diye hitap ederek yaptığı menfi propagandayı anlattım.
Bu hale bir dakika bile tahammül edemeyeceğimi, Edirne'de kaldığı takdirde kendisini maazallah idam ettirmek mecburiyetinde kalacağımı, öyle bir mecburiyette kalmak istemediğim için o günkü trenle derhal İstanbul'a hareket etmesini emrettim. Tabii çekildi gitti. O gün gitti ama Merkezi Umumi Azasından Doktor Bahaüddin Şakir, Hilal-i Ahmer müfettişi sıfatıyla Edirne'de kaldı. Talat'ın propagandasına devam eden bu adamı idam ettirmemek için çekmediğim kalmadı. Muhasaranın sonlarına doğru bir gün bana gelip Sultan Selim Camii'nin düşmana teslim edilemeyeceğinden dem vurarak dinamitle havaya uçurulmasını teklif etti. Kendisine Edirne üzerindeki en muhteşem Türklük ve Müslümanlık damgasının imhasının tarihe bir ihanet olacağını ve Edirne'nin her halde Bulgar hakimiyetinde kalamayacağını söyledikten sonra bir daha vazifesinden başka bir şeyle meşgul olmamasını ihtar ederek başımdan def ettim. İşte benim menkubiyetime bu Talatlarla Bahaüddin Şakirler sebep oldu. Onlar ordumuzun bir an evvel mağlup olmasını ve mağlubiyet yüzünden muhalif hükümetin bir an evvel sukutunu istiyorlardı. Fakat benim asker olduğumu da unutuyorlardı. Şükrü Paşa'nın bahsettiği bozgunculuk meselesi hakkında o zamanki Dahiliye Nazırı Reşit Bey'in hatıratında da çok izahat vardır. Ve Silistre Zaferi. Kırım Harbi diye meşhur olan Osmanlı, İngiliz, Fransız kuvvetlerinin Ruslarla yaptığı savaşın Tuna boylarında geçen birinci safhasındaki en mühim hadisesi Silistre Zaferi olmuştur. Bu Silistre macerasında Rus Çarlığı'nın askeri haysiyeti yerle bir olmuş, on beş bin ölü, yirmi binden fazla yaralı vermiş, ayrıca dokuz generali ölmüş, üç generali de harp harici kalacak şekilde yaralanmıştır. Osmanlı zayiatı Batı kaynaklarına göre üç bin şehit ve üç bin yaralıdır. Ayrıca Silistre'nin kahraman müdafii Musa Hilmi Paşa namaz kılmak için abdest alırken bir gülle isabetiyle şehit olmuştu. Şehadetinden üç gün önce kendisine müşir rütbesi verildiğinde rütbe-i şehadeti tercih ederim demiş. Böylece iki rütbeye birden kavuşmuş oldu Silistre zaferinin sahibi Musa Hilmi Paşa.
on üç Haziran günü Rusların muhasarasındaki Silistre Kalesi'nden birkaç huruç hareketi yapan Osmanlı mücahitleri Rusların muhasara tertibatını tahrip ederek onları en geri hatlara kadar püskürtmüşlerdi. Bu sırada Rus başkumandanı Gorkaçov ile başka bir general istihkam kumandanı da ölmüştü. Maneviyatları sarsılan ve neticeden ümitlerini kesilen Rus kuvvetleri Çar'ın harekata devam edin emrine rağmen muhasarayı kaldırmaya karar verdi. on beş Haziran günü Osmanlı mücahitleri ikinci huruç hareketi yapmış, bunun üzerine Ruslar kesin ricat kararı alarak çekilmeye başlamışlardı. Ve yirmi beş Haziran günü ise tamamen çekilmişlerdi. Böylece Silistre Kalesi de muhasaradan kurtulmuş oldu. Cenab-ı Hak bu vatanı bizlere bırakan kumandanıyla, askeriyle, kadınıyla, erkeğiyle bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Onları nebilerle, sıddıklarla beraber eylediği gibi bizleri de salih amellerimizle, nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraber eylesin aziz dinleyenlerim.